Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Bugün birazcık sesim gelmiyor olabilir, kusura bakmayın. Çünkü oruçluyum ve birazcık boğazım kurudu. Her neyse, geçen de sizinle Brawl Stars yaptığımızda neredeyse hiç kazanamamıştık. Çok şanssız olmuştu. Bugün sizlerle büyük kutu açmaya çalışacağız. Mor kutudan yani. Görüyorsunuz altıya on. Farklı farklı şeyler yapmamız gerekiyor. Boss savaşına da bir gün üç saat kaldı bilete. Elmas kapmacaya girdik.
I'll fix this situation.
Arkadaşlar siz oruç tutuyor musunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben de bir yorum tutuyorum. Bütün elmaslar arkadaşlar ben ölüp elmas kaybetmekten demeyeyim de böyle üç saniye beklemekten çok sıkılıyorum. O yüzden şu anda en sol tarafta çalıların arkasındayım. Görüyor musunuz bilmiyorum. Öldürdüm, evet, öleceğimiz var. Arkadaşlar beş elmas var bizim takımda ve hepsi de bende ya. Bu ne biçim bir takım? Evet, yedi elmasın hepsi bende. Ben burada saklanacağım arkadaşlar, yoksa mahvolurum. Şimdi gideceğim. Yıldız oyuncu olmak için şey yaparsam benim şansım arkadaşlar bu. Ne olursa olur. Kesin öleceğim. Hadi alsanıza şu elmasları. Hayır, ayıcık beni gördü. Neyse, öldürdüm onu.
Gorilla time!
on tane oldu arkadaşlar. Ölmemem gerekiyor. Evet. Onların da on olamaz. Olamaz, olmaz, olmaz. Bravo. on bir. Hayır, bir elmasla kaçıramayız. Öldür. Senize. Hadi. Gidip öldürün. on beş olduk. Tamamdır arkadaşlar. Çok iyiyiz. Onlar on. Uh, maçımız bitti. Ee, ilk başlarda bende olduğu için şey, o yüzden ben de yedi elmasım olduğu için saklandım yani.
Time to go to work.
Evet, yıldız jetonu kazandık. altı idi, yedi oldu. Sonraki savaşçımız Brock. Savaşçımız ama sonra bu geliyor sekiz yüz ellide. dokuz yüzde bu. Onda da dokuz yüz ellide de bu. on etkinlik bileti içerir. Bunlarla birlikte etkinliklere katılabilirsin. Çok güzelmiş. Şimdi hesaplaşmaya girelim. Çift.
Out of my way, jabroni!
Evet.
Hey, leave me alone!
Arkadaşlar kaybettik sanırım. Hayır. Nasıl oldu? Sıra beş kupa. Nasıl üç? Tüh.
Out of my way, jabroni!
Biz bundan yıldız jetonu kazanamadık arkadaşlar. Kazanmamız lazım. O yüzden tekrar girdim.
Out of my way, jabroni!
Arkadaşımız orada.
Why I order?
Tekrardan kupa kaybedemem.
Seriously? This.
Hayır arkadaşım, ne olur on saniye dayan, ne olur değil mi? En azından tutabiliyor, benim gibi değil yani.
Let's go kick some.
Eyvah, takım arkadaşım öldü. Buraya gelmesine hiç kimse yok.
You dirty. And, and, and also.
O koşabiliyor en azından arkadaşlar. Ben hiç koşamıyorum. Gördüğünüz gibi az önce öldüm ya. Hayır, hayır, hayır.
Let's go kick some. Leave me alone.
Arkadaşlar hesaplaşma ve benim takım arkadaşım öldü. Onun gelmesini bekleyeceğim. Yoksa ben yani yenilirim. Orada galiba evet Barley var.
Leave me alone.
Arkadaşlar ya Nita geldi bize. Neyse en azından sıra iki ve yedi kupa aldık. Evet, yıldız jetonu da aldık ayrıca.
Let's go kick some.
Evet, sekiz oldu. dokuz ve on. iki tane daha girmemiz lazım. Eyvah arkadaşlar, galiba bu videoda açamayacağız. Çünkü boss lazım bize. Çünkü farklı farklı etkinliklerden yıldız jetonu kazanmalıyım.
Out of my way, jabroni.
Ve tek o kaldı.
Hey, watch out! And, and, and also, I'll fix this situation.
Direkt öldüm arkadaşlar. Nasıl bir şey bu ya?
You dirty.
Kim bana vuruyor? Ben kime vuruyorum? Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Öleceğim. <laughs>
Seriously? This.
Özel gücümü kullanamadım.
Let's go kick some.
Hey, leave me alone. Hello time. Moron. Seriously?
Arkadaşlar kim bana vuruyor? Ne ara vuruyor? Nasıl öldürüyor? Daha az önce doğmuştum ya. Şu Barley'i öldürmek lazım.
Why I order? And and
Öldüm. Her zamanki gibi herkes bana sataştı.
let's go kick some
yirmi bir bizimki otuz, her zamanki gibi ödül avında hiç iyi değilimdir arkadaşlar. Hiç.
moron. And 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 also let's go kick some.
otuz yedi on ne ara kırk oldu? Hayır.
Hey, watch out, Jellyhead.
Ya herkes bana sataşmış arkadaşlar. Ve yenildi. Arkadaşlar biz de dayandık ya otuz dört şeye kadar. Yine de eksi üç kupa veriyor ya. Bence bu oyunda bir iş var. Çıkış yapalım.
Out of my way, jabroni.
<laughs> Şöyle bundan tek oynayalım. Eyvah. Şurada Alperim var arkadaşlar, saklanalım.
Out of my way, jabroni. Moron.
Arkadaşlar ölemem hemen. Hemen ölemem.
What the was that?
Hayır. Kesin bir sürü eksi alacağım. Anlamıyorum arkadaşlar. otuz dört şey almıştık ödül avından. üç eksi vermiştik. Bunda o kadar uzun şey kötü olmamız lazımdı. Bunda iki eksi verdi yani tam tersi olması gerekiyor. Toplam dört jetoncuk yaptık. Rütbe skorumuz da öyle. Ee, deneyimimizde o kadar görüyorsunuz ki.
Let's go kick some.
Anlatmaya gerek yok.
Bir tane daha oynayalım bari. Sonra da videoyu bitiririz.
I'll fix this situation.
Bunda da ne olursunuz <laughs> birinci olalım yani. Arkadaşlar bu böyle müziksiz şeyinde beni daha iyi görüyor, duyuyorsunuz değil mi?
Holy! What the
Hayır, sıra altı. Üf. Neyse artık. Arkadaşlar sizinle bir de iki kutu açalım. Küçük tabii ki. Bir de bonus gelse bari. Her zamanki gibi gelmedi. Evet. Kapanışı. Bu arada arkadaşlar dükkana şu yeni geldi.
Jess will fix it.
Yeni kostüm. Tanuki Jessie. Bunu sizlerle bir deneyeceğiz. Elması alırsa arkadaşlar ki benim otuz bir elmasım var.
Time to get constructive.
Bunu ben sizden önce denedim ama sizlerle de deneyeyim. Şöyle buna mesela atınca buraya gidiyor. Öyle çok güzel bakın. Ve yine normal Jessie'deki gibi özel gücü de bu. Yani bu çok güzel. Elmasımı biriktirirsem ilk iş bunu almak olacak.
Broken beyond repair.
Sonra e, tilki Nita var. Bunu hiç denemedim. Ama güzel görünüyor. Bir bakalım sizlerle buna. Yine aynı. Acaba özel gücü mü aynıdır? Arkadaşlar çok güzel vuruyor yalnız. Bunu çok sevdim. Ay çok güzel bunu. <laughs> Bunu çok sevdim arkadaşlar. doksan dokuz elmasmış.
Lead guitar for the win.
Turtacı Barley'i pek denemeyeceğim.
Give me a beat.
Normalde öyle pek Poco'yu sevmem ama bu güzel vuruyormuş gerçekten.
Lead guitar for the win!
Özel gücümüz neydi? Ben onu göremedim. Şunu da öldürelim, özel gücümüze bakalım arkadaşlar. Hmm, uzağa ateş ediyor.
Lead guitar for the win!
Ama hiç canları gitmiyor. Evet, böyle. Bunu pek sevdiğimi söyleyemem. Bir de yüz elli elmas. Kapanışımızı yapmadan önce ünitemizi yükseltelim.
Yo, I'm in charge.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Siz de en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın.